Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün fiilde çatı konusuyla karşınızdayız. Evet, konuya geçmeden önce sadece başlıktan hareketle bir soru soracağım. Daha doğrusu size soru soruyorlar. Diyorlar ki aşağıdakilerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Bak daha hiçbir şey anlatmadım. Sadece başlık attım. Bu sorunun cevabını başlığa bakarak vermeniz lazım. Soru ne? Aşağıdakilerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Başlık ne? Fiilde çatı. Demek ki çatı fiille alakalı bir konu. O zaman hangi cümlede çatı özelliği aranmaz? Yüklemi fiil olmayan cümlede, yüklemi isim soylu olan cümlede çatı özelliği aranmaz. Evet, şimdi biz fiilde çatıyı öznesine göre fiil çatısı, nesnesine göre fiil çatısı olmak üzere ikiye ayırıyoruz değerli arkadaşlar. Öznesine göre fiil çatısı da kendi içinde etken, edilgen, dönüşlü ve işteş olmak üzere dörde ayrılıyor. O detaylara geçmeden önce hemen bir noktanın altını özellikle çizmek istiyorum arkadaşlar. Çatı eklerimiz var ve bu ekler son derece belirleyici. Öznesine göre çatı eklerimiz Şenol şifresindeki Ş N L ünsüzleri. Ş N L çatı ekleri, altını çiziyorum, son derece belirleyici. Fiilde bu ek var mı yok mu, bu önemli arkadaşlar. Şimdi geçelim etken fiile. Etken fiil öznesi gerçek olan fiildir. Peki gerçek özne nedir? İşi yapan öznedir. Yani fiilin bildirdiği işi yapan özne diye bulduğumuz e, şeyse onun öznesi gerçektir. Fiil de etkendir. Yalnız etken fiil başlığını atmışım. Burada ne yazıyor? Çatı eki yok. Yani fiilin içinde şenol olmayacak. Fiilin içinde Ş N L eki olmayacak değerli arkadaşlar. Evet. Hemen örnek verelim. Mehmet Hoca konuyu anlattı. Şimdi anlattı fiilimiz ya da yüklemimiz. Anlatan kim? Mehmet Hoca, özne. Şimdi bakıyorum, anlattı fiilinde şenol var mı? Yok. Sadece buna bakarak bile fiil etken diyebilirsiniz. Altını çiziyorum. Direkt fiile bakın. Ş, N, L eki yoksa direkt etken diyebilirsiniz. Yanılmazsınız. Ama biz yine de kurallara uyarak e, bir test edelim. Anlattı yüklem ya da fiil. Anlatan kim? Mehmet Hoca, özne. Mehmet Hoca gerçek mi? Gördüğünüz gibi kanıyla canıyla karşınızda gerçek. Yani işi yaptı daha doğrusu. Mehmet Hoca işi yaptı. Dolayısıyla bu bir gerçek özne. Fiilimiz de etken fiil değerli arkadaşlar. Pekala, şu örneğe bakalım. Geliyor.
Geliyor yüklem. Gelen kim? O gizli özne. Arkadaşlar burada bu örneği vermekteki maksadım şu. Bir özne gizli de olsa, açık da olsa işi yapıyorsa gerçektir. O öznesi gizli özne olduğu halde gelme eylemini yapıyor mu? Yapıyor. O halde bu gerçek öznedir. Fiilimiz de etken fiildir değerli arkadaşlar. Burada işin püf noktası nedir? Etken fiilde çatı eki yani Ş N L yoktur. Evet, ikincisi öznesine göre fiil çatısının ikincisi edilgen fiil. Edilgen fiilinde ya L ya da N eki olur arkadaşlar. Hani çatı ekleri belirleyicidir dedik. Bir fiilin edilgen olabilmesi içinde L N ekinin olmasına bağlı ama yetmez. Bir şartı daha var. Nedir o? İşi yapan belli olmayacak. Asıl işi yapan bilinmeyecek. Bakın cümlede bir özne buluyoruz biz. Cümlede bir özne buluyoruz. Aslında bizim özne diye bulduğumuz şey nesneydi. Yani işten etkilenen idi. O zaman bu söylediklerimi birleştirerek şöyle bir tanım yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Burada patron benim. Öyle usulen soruyorum. Arkadaşlar, bir fiilin öznesi işi yapmıyor da yapılan işten etkileniyorsa fiil edilgendir. Ya da asıl işi belli, asıl işi yapan belli değilse fiil edilgendir. Ama unutmayın, L N eki mutlaka olacak. Hemen örnek verelim. Şimdi şu örneği e, bir şu örneğe bir daha dönelim. Anlattı yüklem, anlattım Mehmet Hoca. Neyi anlattı? Konuyu. Bu neydi? Belirtili nesne. Biliyorsunuz özne işi yapandır. Nesne yapılan işten etkilenendir. Şimdi aynı örneği alıyorum. Konu anlatıldı. Anlatıldı yüklem. Anlatılan ne? Konu özne. Bakın normalde konu özne dedim ama normalde özne işi yapar. Burada konu yapılan işten etkileniyor. O halde bu bir sözde öznedir. Gerçekte özne değildir. Gerçek özne olsaydı işi yapacaktı. Halbuki bir işten etkilendi. Demek ki fiil edilgen ama yine de içinde ne arıyoruz? L N eki arıyoruz. Bakın anlatmak, anlatılmak. L ekimiz var mı? Var. Peki konuyu anlatan kim? Bilinmiyor arkadaşlar. Kaptan bağırıyordu eski filmlerde. Kara göründü.
Şimdi karayı gören kim? Bilinmiyor. Göründü fiilimiz. Bakın ne ekimiz var. Görünen ne? Kara, özne. Kara işi yapmadı. Asıl işi yapan belli değil. Kara yapılan işten etkilendi. Dolayısıyla sözde özne, fiilimiz ise edilgen fiil arkadaşlar. Ya L ya N eki olacak bir. Özne işten etkilenecek iki. Asıl işi yapan gerçek özne belli olmayacak. Üçüncüsü arkadaşlar C diyelim. Dönüşlü fiil. Dönüşlü fiilin eki de L N arkadaşlar. Dönüşlü fiilin eki de L N. Şimdi hem edilgen fiil L N ekini alıyor hem de dönüşlü fiil L N eki alıyorsa nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar iki şey söyleyeceğim. Bir, edilgende özne işten etkilenir. Dönüşlü de hem yapar hem etkilenir. Böyle ayırt edebilirsiniz. Bir. İkincisi, edilgen fiilin öznesi gerçek değildir. Sözde öznedir. Halbuki dönüşlü fiilin öznesi gerçektir. Kel kıza demişler ki yıkandın mı? O ne demiş? Tarandım bile demiş. Kel kız yıkandı, tarandı. Şimdi gördüğünüz gibi yıkamak, yıkanmak, ne ekimiz var. Taramak, taranmak, yine ne ekimiz var. Yıkandı yüklem ya da fiil. Yıkanan kim? Kel kız, özne. Peki kel kız cıbı cıbı yapınca sen mi temizleniyorsun? Hayır. O yıkanınca o temizleniyor. Yani hem işi yapıyor hem de yapılan işten etkileniyor. Yine tarandı yüklem, taranan kel kız. Yine gördüğünüz gibi hem işi yaptı hem de yapılan işten etkilendi. Dolayısıyla fiil kendine döndü. Bundan dolayı ne diyoruz? Dönüşlü fiil diyoruz arkadaşlar. Demek ki etken fiilde özne işi yapar. Edilgende özne yapılan işten etkilenir. Dönüşlü ikisinin bileşimi aslında. Dönüşlü de hem yapar hem etkilenir. Başka bir açı. Etken fiilde çatı eki yok. Edilgende de L N var. Dönüşte de L N var. Edilgende özne gerçek değil. Dönüşlü de gerçek. Bu yönüyle ayırt edebilirsiniz. Edilgende özne işten etkileniyor. Dönüşlü de hem yapıp hem etkileniyor. Bundan dolayı e, yine ayırabilirsiniz arkadaşlar. Bu yönüyle de ayırabilirsiniz. Bir örnek daha verelim. Bunda ne vardı? Bir de L örneğini verelim. Evet, beni görünce heyecandan Heyecandan bayıldı. O kadar söylüyorum. Ben de sıradan bir adamım yani. Bu kadar heyecanlanmaya gerek yok. Baymak, bayılmak. L ekimiz var mı? Var. Bayıldı yüklem, bayılan kim? O gizli özne. İşi yapan o. İşten etkilenen yine o. Dolayısıyla fiilimiz yine nedir arkadaşlar? Ee, dönüşlü fiildir. Evet. Öznesine göre fiil çatısının sonuncusu işteş arkadaşlar. İşteş fiil. İşteş fiilde de ekimiz ş'dir. Hani şen oldu ya. L N'yi edilgende ve dönüşte kullandık. Ş ekinde işteş fiilde kullanıyoruz. Zaten etken fiilde çatı eki yoktu arkadaşlar. Burada da bir işi, aynı işi daha doğrusu birden fazla özne ya beraber yapacak ya karşılıklı yapacak. Ve içinde ş eki olacak. Çatı ekleri belirleyicidir. Ek olmadan şudur budur diyemeyiz arkadaşlar. Evet, aynı birden fazla özne aynı işi aynı anda yapacak ya da e, beraber ya da karşılıklı yapacak dedik. Hemen bakalım arkadaşlar. E, Ahmet'le bu konuyu görüştük. Görmekten görüşmek. Gördüğünüz gibi Ş eki var. Ş eki var. Ahmet'le görüştük. Yani kim görüştü? Biz. Özne birden fazla gördüğünüz gibi. Çoğul özne. Çoğul özne. Ve ne yaptılar? Aynı işi karşılıklı yaptılar. Ben onu gördüm, o beni gördü. Görüştük. Evet. Kuşlar uçuştu. Uçuştu yüklem, uçuşan ne? Kuşlar özne. Birden fazla özne var yine. Ş ekimiz de var. E, aynı işi birlikte yapma anlamı da var. Dolayısıyla yine nedir arkadaşlar? İşteştir. Demek işteş olmasının iki şartı var. Mutlaka Ş eki olacak ve ikincisi özne çoğul olacak. Birden fazla özne olacak değerli arkadaşlar. Şimdi bu etken edilgen dönüşlü ve işteşi tek bir fiil üzerinde gösteren bir örnek vereceğiz. Sonra nesneye göre çatıya geçeceğiz arkadaşlar. Mehmet'le Ahmet, ikisi de iyi insanlar normalde ama bazen böyle hata yapıyorlar. Dövüştü. Tabii ben daha kuvvetliyim gördüğünüz gibi. Mehmet Ahmet'i dövdü.
Örnek, dövmek fiili iyi bir şey değil. Dövmek, dövüşmek de iyi bir şey değil. Bu sadece örnek olsun diye film icabı verdiğimiz bir şey arkadaşlar. Bu durumda ne oldu? Ahmet dövülmüş oldu. Ahmet dövüldü. Ahmet'in dayak yediğini gören annesi vah yavrum diyerek Ahmet'in annesi dövündü. Vah yavrum, vah kuzum, ne yaptılar sana dedi. Dövündü. Şimdi bakalım. Mehmet'le Ahmet dövüştü. Birden fazla özne var, Ş eki de var. O halde bu ne oldu? İşteş. Dövdü fiilinde çatı eki yok. Direkt etken diyebilirim arkadaşlar. Dedim zaten. Dövdü yüklem, döven kim? Mehmet. Öznemiz gerçek. Oradan da anlıyoruz. Peki bu durumda Ahmet ne oldu? Dövüldü. Döven kim? Belli değil. Ahmet yapılan işten etkilendi. Dövüldü yüklem, dövülen Ahmet. Öznemiz sözde özne çünkü işten etkilendi. Gerçek özne olsaydı işi yapacaktı. O halde bu da nedir? Edilgendir. E dövündü. Ahmet'in annesi ne yapıyor? Vah yavrum, vah kuzum. Bakın dövüyor. Ama kimi? Kendini. İşi hem yapıp hem etkilendiği için buna da dönüşlü fiil diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, hemen diğer tahtaya geçiyorum. Birincisi öznesine göre çatı demiştik. İkincisi nesnesine göre çatı, fiil çatısı. Bunun da eki R, T'dir. Arkadaşlar çatı ekleri belirleyicidir. Bakın aynı şeyi tekrar tekrar söylüyorum. Bunu kafanıza yazın. Belirleyicidir. Eke bakarak karar vereceğiz e, ne olduğuna. Evet, nesnesine göre fiil çatıları da yine öznesine göre çatıda olduğu gibi dörde ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi geçişli fiil. Burada hemen size şunu söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Ee, fiil nesnesine göre çatısı sorulduysa ilk yapmanız gereken iş şu olsun. R T'dir eklerinden biri var mı yok mu? Eğer R T'dir eklerinden birisi yoksa ya geçişlidir ya geçişsizdir. Nesne alana geçişli, almayana geçişsiz diyoruz. R T'dir eki yoksa hemen geçişli varsa pardon varsa geçişliyle geçişsizi eleyin. Ya oldurgandır ya ettirgendir. Bu oldurgan mı ettirgen mi? Onda da R T'dir ekinden önceki haline bakıyoruz. Birazdan onu anlatacağım. Evet, geçişli fiilde kesinlikle R T'dir eki yoktur arkadaşlar. Çatı eki yok diyorum. <coughs> Çatı eki yoktur ama buna rağmen nesne alır. Geçişli fiil ne, neyi, kimi sorusuna cevap verebilen, yani nesne alabilen fiildir. Evet.
Sizi özledik. Bütün öğrencilerimizi özledik. Özledik yüklem, kim, biz, gizli özne. Biz kimi özledik? Sizi. Kimi sorusuna cevap verdi. Gördüğünüz gibi belirtili nesne aldı. Hemen bakıyorum çatı eki var mı? Yok. Çatı eki olmadan nesne aldığına göre bu fiil nedir? Geçişli bir fiildir değerli arkadaşlar. Evet. Bir örnek daha vereyim. Özleyince artık rüyalarıma girmeye başladınız. Rüyamda gördüm. Gördüm, yüklem, gören kim ben, gizli özne. Neyde gördüm? Rüyamda, dolaylı tümleç. Arkadaşlar cümlede gördüğünüz gibi nesne yok. Ama size tavsiyem şu, nesne yok diye hemen geçişsiz demeyin. Çünkü ben nesne alan demedim, nesne alabilen dedim. Cümlede nesne yoksa bile fiilimiz nesne alabiliyorsa yine geçişlidir diyeceğiz. Peki nesne alıp almadığını nasıl anlayacağız? Soru sorarak. Nesnenin sorusu neydi? Ne, neyi, kimi? Ne gördüm? Çok zengin olduğumu. Kimi gördüm? İşte Mehmet amcamı. Kimi gördüm? Babamı. Gördüğünüz gibi soruya cevap veriyor. Ya da daha pratik bir yöntem. Siz genelde bunu kullanıyorsunuz. Kullanın. Rüyamda onu gördüm. Onu gördüm deyince anlamlı mı? Anlamlı. Demek ki bu fiil nesne alabiliyor. Cümlede nesne yok ama alabiliyor. Demek ki bu da geçişli bir fiildir değerli arkadaşlar. Zaten böyle sorularda gelebiliyor. Aşağıdakilerin hangisinde geçişli olduğu halde nesne almayan bir fiil kullanılmıştır diye sorular geliyor arkadaşlar. İkincisi yine çatı eki yok. Fakat nesne alamıyorsa bu da geçişsizdir arkadaşlar. R T'dir eki yok içinde. Çatı eki yok. Ç diyeyim siz anlayın artık. Çatı eki yok. R T'dir eki yok yani. Ve nesne alamıyor. Böyle fiillerde biz ne diyoruz? Geçişsiz fiil diyoruz. Mesela ne diyeyim? Ee, adam eve gidiyor. İlkokul seviyesinde basit cümleler olsun ama önemli olan konu anlaşılsın. Gidiyor yüklem, giden kim adam özne, nereye gidiyor eve dolaylı tümleç. E gördüğünüz gibi nesne yok ama e, hemen geçişsiz demiyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ne, neyi, kimi sorularını soruyorduk. Neyi gidiyor? Cevap yok. Kimi gidiyor? Cevap yok. Bir de başına onu getireyim bakalım. Adam eve onu gidiyor. Çok mu anlamlı? Tabii ki anlamsız. Demek ki bu gitmek eylemi nesne alamaz. Nesne alamıyorsa geçişsiz bir fiildir arkadaşlar.
Evet, bir örnek daha e, vereyim. Çocuk sürekli gülüyor. Gülüyor, gördüğünüz gibi çatı eki yok, R T'dir yok, yüklem, gülen kim çocuk özne. Nasıl gülüyor? Sürekli. Zarf tümleci. Ee, neyi gülüyor? Cevap vermedi. Kimi gülüyor? Cevap vermedi. Onu getirdim. Onu gülüyor. Anlamsız oldu. Demek ki bu ne yapamaz? E, nesne alamaz. Nesne alamıyorsa geçişsiz fiildir diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, nesnesine göre çatı e, çeşitlerinden e, üçüncüsü oldurgan fiil. Arkadaşlar, oldurgan fiille ettirgen fiili ayırt etmekte biraz daha zorlanıyoruz. Sebebi şu: oldurganda da R T'dir eki var, ettirgende de R T'dir eki var. İkisi de kalıyor. İşin kötü tarafı ikisi de nesne alıyor. Peki biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? İkisinde de R T'dir eki varsa, ikisi de nesne alıyorsa nasıl oldurgan ya da ettirgen olduğunu anlayacağız. Burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Önceden neydi? Yani fiil R T'dir ekini almadan önce geçişli miydi, geçişsiz miydi? Burada belirleyici olan budur değerli arkadaşlar. Peki oldurgan fiil nedir? R T'dir eki almadan önce geçişsiz olan, R T'dir ekiyle nesne almaya başlayan fiile oldurgan fiil diyoruz arkadaşlar. Mesela şurada gülmek eylemi oldur şey e, geçişsizdi. Bu geçişsiz fiile R T direklerinden birini getirerek onun nesne almasını sağlayacağım. Böylece ne olacak? Fiilimiz oldurgan olacak. Hemen örneğimizi yazalım arkadaşlar. Ahmet bizi güldürdü. E Allah da onu güldürsün. Gördüğünüz gibi direki aldı mı? Aldı. Güldürdü yüklem. Güldüren kim? Ahmet özne. Kimi güldürdü? Bizi. Bakın R T'dir varsa kesinlikle nesne alır. İçinde R T'dir eki olan fiil kesin nesne alır. E bu da aldı. Şimdi burada e, biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun oldurgan olduğunu nasıl anlıyoruz? Çatı ekini kapatın ya da çıkarın. Ahmet bizi güldü. Anlamsız. Ahmet bizi güldürdü. Anlamlı. Onu güldü. Anlamsız. Onu güldürdü. Anlamlı. Dikkat ederseniz bu fiil dir eki sayesinde nesne alıyor. Dir ekini attığımda nesne alma özelliğini kaybediyor. Demek ki bu fiil önceden geçişsizmiş. İşte biz geçişsiz fiilin R T dir ekiyle geçişli hale gelmesine ne diyoruz? Oldurgan fiil diyoruz değerli arkadaşlar. Bir örnek daha e, verelim.
Evet, e, adamı hastaneye hastaneye yatırmışlar. Önce bir bakalım çatı ekimiz var mı? Yatmak, yatırmak. Bakın R eki var. Hani R T'dir diye çatı ekimiz. R eki var. Yatmak, yatırmak. Yatırmışlar yüklem. Kimi yatırmışlar? Adamı, belirtili nesne. Gördüğünüz gibi nesne aldı. Şimdi ne yapıyorum? Oldurgan mı ettirgen mi anlamak için çatı ekini kapatıyorum. Adamı yatı, adamı yatmışlar olmuyor. Adamı yatırmışlar oluyor. Onu yatmışlar olmuyor. Onu yatırmışlar oluyor. Demek ki bu fiil R ekini aldığımızda, çıkardığımızda nesne alma özelliğini yitiriyor, yani geçişsiz oluyor. E, geçişsiz fiil R T direkt alınca ne oluyordu? Oldurgan oluyordu değerli arkadaşlar. Ve son olarak ne diyelim? Ettirgen fiil. Evet. Ettirgen fiil nedir? Zaten geçişli olan fiilin, zaten geçişli olan fiile R T direkt getirerek geçişlilik derecesini artırdığımız fiillerdir. Hemen şurada e, özlemek fiili geçişliydi. Onu ettirgen yapalım. Uzun zamandır görmediğimiz bir arkadaşı ne diyoruz? Ya özlettin kendini diyoruz değil mi? Özlettin kendini. Şimdi özlemek, özletmek. Gördüğünüz gibi çatı eklerinden ne var? R T eki var. Özlettin yüklem, kimi? Kendini, belirtili nesne. Gördüğünüz gibi nesne aldı mı arkadaşlar? Aldı. Çok güzel. Peki içinde ne var? Çatı eki var. Oldurgan mı ettirgen mi? Nasıl anlıyoruz? Kapattım. Evet. Ee, onu özledin anlamlı. Kendini özledin e, de diyebilirsiniz de. Hani bazılarına saçma gelebilir. Onu özledin ya da onu özledim anlamlı. Onu özlettin anlamlı. Ee, gördüğünüz gibi T ekini çıkarsak bile bu fiil nesne almaya devam ediyor. Demek ki zaten geçişliymiş. Geçişlik derecesini artırdık. O halde ettirgen. Bir örnek daha verelim. Evet. Bunu babama aldırdım. Evet, dır ekimiz var arkadaşlar. Aldırdım, yüklem. Neyi aldırdım? Bunu belirtili nesne. Dırı kapatıyorum. Bunu aldım. Anlamlı. Bunu aldırdım. Yine anlamlı. Demek ki almak fiili geçişli bir fiilmiş. Geçişli fiili R T direkt ile ne yaptık? Geçişlik derecesini artırdık. Yani ettirgen fiil yaptık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.